Kurban Bayramı öncesi Konya'da trafik yoğunluğuna karşı önemli tedbirler alındı. Konya Emniyet Müdürlüğü bayram boyunca sahada olacak ekip sayısını artırdı. Trafikten sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Ercan, sürücülere önemli uyarılarda bulundu. Konya Emniyet Müdürlüğü Kurban Bayramı süresince vatandaşların güvenliğini sağlamak için şehir genelinde kapsamlı önlemler aldı. Trafikten sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Ercan, sahadaki uygulamalara ilişkin bilgi verdi. Ercan, bayramın arifesi ve ilk gününde 91 ekiple toplamda 268 personelle alışveriş merkezleri, ana yollar, kabristanlar ile kurban satış ve kesim alanlarında görev yapılacağını ifade etti.
Hayırlı bayramlar diliyoruz. Konya Emniyet Müdürlüğü olarak aldığımız tedbirler kapsamında yarın ve bayramın birinci günü 91 ekibimizle sahada olacağız. Toplam 268 personelimizle. Bu planlamalarımızı 3 noktada yaptık. Birinci olarak şehrimizin alışveriş merkezlerimizin olduğu noktalar. İkinci olarak şehrimizin ana yolları. Üçüncüsü olarak şehitlik ve kabristanlara yönelik olarak alacak programımızı alacağız. Bu alışveriş merkezlerinin yerine programlar dahilinde, alışveriş merkezinin dahilinde kurban kesim noktalarımız ve kurban satış noktalarımıza da gerekli planlamalarımızı yaptık.
Ercan, şehir içindeki hareketliliğin yoğunlaştığı Kadınlar Pazarı, Muhacir Pazarı ve Alaaddin civarında hem yaya hem motorize ekiplerin görev yapacağını, vatandaşların kabristan ziyaretlerini huzurla gerçekleştirebilmeleri için bu bölgelerde güvenlik önlemlerinin artırıldığını belirtti.
Ana arterleri olarak Kadınlar Pazarı, Muhacir Pazarı, Alaaddin civarı ekiplerimiz mutlak surette hem yaya olarak hem ekip vaziyetiyle hem de motosiklet unsurlarımızla birlikte takip edeceğiz. Yine aynı şekilde şehitliğimiz, kabristanlarımızın tamamının yakın civarlarında vatandaşlarımızın rahat bir ziyaretlerinde bulunmaları için ekiplerimiz görev alacak.
Ercan, şehrin giriş ve çıkış noktalarında ve 7 kavşak noktasında olmak üzere her 2 kilometrede bir ekiplerin konuşlandıracağını belirterek Konya Emniyeti'nin 291 ekipte Kurban Bayramı'na hazır olduğunu vurguladı.
Diğer bir noktada şehrimizin giriş çıkış noktalarında ve yine şehir merkezinden ilçelerine seyahat etmek isteyecek vatandaşlarımız, Konyalı hemşehrilerimiz için 7 tane kavşak noktamızda, 7 tane çevre yolumuz civarında da ekiplerimiz her 2 kilometre bir olacak şekilde konuşlandırılacaklar ve uygulamalarımızı devam edecekler. Yine kurban pazarlarına yoğunluk olacağından dolayı bu noktalarda da gereken tedbirlerimizi aldık. Bu şekilde takip edeceğiz. Toplam 291 personelimizde, 91 ekip, 268 personelimizle alanda olacağız. Bunların yanı sıra, bunların haricinde 5073 kamerayla oluşturmuş olduğumuz trafik anlık takip ve izleme merkezinden anlık takip edecekler, yoğunluğu takip edecekler. Ona göre gereken yerlere gereken müdahaleleri yapacak arkadaşlarımız.
Konya Emniyet Müdürlüğü bayram süresince vatandaşların güvenli bir şekilde seyahat etmeleri için tüm hazırlıkları tamamladı. Yetkililer sürücülere hem kendi canlarını hem de başkalarının hayatlarını riske atmamak adına trafik kurallarına uymaları çağrısında bulundu.